Telegram botları Part sekiz. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdullah Karakaya. Telegram botları serisi devam ediyor. Bu serimizde gördüğünüz gibi bu botu tanıtacağım. Bu bot nedir, ne işe yarar onu söyleyeceğim. Dosyaların linkini atın. İstediğiniz sürümde A P K olarak size veriyor. Ee, bu bota tıklıyorsunuz. Start diyorsunuz. Burada diyor ki herhangi bir yerden diyor bana link verin diyor. Play Store'dan vesaire. Ben bir tane rastgele bir link buldum. Atıyorum. Bu bana gördüğünüz gibi burada versiyonları var. dört nokta dört, beş. Bunlardan hangisini istiyorsanız şu en son sürümünü download diyorum. Bu benim adıma yüklüyor. Bakın gördüğünüz gibi yükledi. Burada A P K'sı, burada direkt indirme linki. Linke tıkladığınızda direkt indiriyor A P K olarak. Bunu iptal edeyim. Bu şekilde çok basit bir şekilde size linkini veriyor. Ee, istediğiniz linki kopyalayın, atın buraya. Bu sizin adınıza A P K olarak istediğiniz formatta atıyorum. Eski sürümlü bir şey indireceksin. İnternette aramak yerine buraya linkini atın. Bu size zaten tüm sürümlerini veriyor. Oradan istediğiniz sürümü indirebilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında, e, istediğiniz bir bot varsa onu yazabilirsiniz. Ben onu araştırır. Eğer o botu bulabilirsem o botu da paylaşırım. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.